Evet. E, aralıklı oruç içinde arkadaşlar benim insanın fabrika ayarları üç cilt halinde çıktı. bir, iki çıktı. Üçüncü de geliyor inşallah. İlk cilt bedenle ilgili ve o aralıklı oruçla ilgili bütün detaylı hormonal analizleri falan orada bulabilirsiniz. Yani hepimize ilgilendiği kadarıyla çok akademik yazmadım mümkün mertebe. E, bu yani aralıklı oruç dediğimiz şeyin bir e, perhiz ya da aralıklı bir uygulama değil, bir yaşam tarzı olması gerektiğini savunanlardanım. E, ve mu- muhakkak evde deneyin anlattığım şeyleri. Hakeza biraz önce şeyde bahsetti, Figen de bahsetti. Ketojenik e, diyet ve aralıklı oruç, intermittent fasting şu anda çok çalıştığımız ve negatif sonuç adeta almadığımız, öyle söyleyeyim, e, fizyolojik olarak çok e, altın değerinde tavsiyeler. Fakat muhakkak özellikle ketojenik diyeti kendi başınıza yapmayın, kesinlikle yapmayın. E, çünkü o ilk başlardaki üç beş günlük aşırı craving, böyle can çekme, e, arzulama dönemlerinde çoğu kişi daha beter bir şekilde eski hatalı e, yeme alışkanlıklarına geri dönüyor. Bu da birkaç gün işte güzel yağlı yoğurtlu yerken e, birkaç gün içinde tekrar şekerli, ballı, yağlı yoğurtlu yemelere dönüyor. E, şey olur, yani sıkıntı çıkarır. Ama ketojenik bir başlangıçta on gün falan bir uzman denetiminde yapmanız gereken bir şey. Onun dışında aralıklı orucu hemen başlayın. Yani günde on altı saat, on dört ila on altı saat aç kalmayı içeren istediğiniz saat aralığında e, yapabilirsiniz. Çok faydalı bir şey.